Olağanüstü duygu dolu çalışmasıyla Mestan Duygular. Ver yavrum ekoyu, ver yavrum müziği. Ay. Dur, durun. Bak, gördünüz mü kıymetli izleyen? İşin sırrı buralarda. Önce kafayı böyle bir hani kafayı bir şöyle bir gösterelim. Bir sallayalım hocam. Ver müziği yavrum. Bak. Beni de evet sallayalım. Yani ilk namelerde kafa bir hidrolik yani bir gidip geliyor değil mi hocam? Sonra bir el yaptınız. Evet buyurun Mestan Duygular.
Up to the ceiling,
Biraz açalım Mestan Bey'in sesini içeri.
down the floor, left to the window, right to the door.
Allah Allah Allah.
Kiss me mommy, kiss me daddy. I will sing man. A, B, C, D, H, I, G, K, L, M, N,
Allah Allah. Bura, dur. Buraları çok duygulu hocam be. Bu İngilizce alfabeyi saydığınız bölümlerde ben çok gördüm yani salya sümük ağlıyor insanlar salonlarda. Nasıl bir etkidir bu? Nasıl bir duygu, duygu aktarımıdır? Ya? Devam edelim lütfen buyurun.
Q, R, S, T, W, X, A, Z, Kapıcı İzzet.
Durun. İşte anahtar kelimeyi söyledi. İngilizce saydıktan sonra alfabeyi, hocam nasıl bir eser kaleme alınmış yahu? A, B, C, D, E, F, G, X filan, Y, Z, Z, Kapıcı İzzet. Yani orada şak tokadı yapıştırıyorsunuz bize yani.
Kafiye çok önemli.
Efendim?
Kafiye çok önemli.
Bakın konuşurken parmaklara dikkat yalnız. Kafiye çok önemli. Şu, şu yıllardır yapamadım. yirmi küsür yıldır şiir okuyorum. Bir parmağı şöyle yapamadık abi. Kapıcı İzzet'ten sonrası daha tabii sosyal içerikli bir yere gidiyor şiir.
Evet.
Devam edelim buyurun.
Her yanın sallanarak, dudağın ballanarak, üst düğmeni çöz ama gerisini bana bırak.
Ha. Dur, kapatırız, kapanırız. Hocam biraz tehlikeli sularda sanki şiir. Ne dersiniz?
Hava soğuk, mont, kaban, düğmeler.
Ha o, onu, o kasıt o yani.
Yani karlı bir havada yazdım bunu. Çok duygulandım kar yağarken.
Kar yağarken üst düğmeni çöz mü diyorsunuz? Bu mudur yani?
Yani içeride sı- sıcak bir ortam, hani rahat anlamda.
Evet. Hocam ne kadar da mütevazısınız ya. Yalnız bu sünnetten gelme pozisyonu sizi biraz bozmuş gibi ama güzel. Devam edelim buyurun. Bak.
Salla kafayı.
Eşeğe binelim mi?
He.
Dünyayı gezelim mi? Are you peri? Are you cin? Peri misin? Cin misin?
Vay işte burada, burada beni şiir koparıyor hocam yani. Koparıyor. Bir de sizin bu nefes alma şeyiniz çok önemli. Böyle başlarken ben onu yapamıyorum. Çok denedim ama böyle bir o ne o? Ne o?
İçten gelen bir şey.
Ve sizin her şey içte anladığım kadar.
İçten gelecek. Her şey.
Her şey bir, siz bir duygu, bir kalp halinde yaşıyorsunuz.
Evet.
Bütün olarak iç organlar kalbe dönüşmüş sizde herhalde. Kocaman bir kalp şeklindesiniz yani. Hayatta öyle duruyorsunuz. Müthişsiniz. O nefesi bir iki bize bir göz bir gösterseniz. Allah Allah, Allah Allah, yapamadığımız işler. Devam edelim lütfen. Tık tık bölümü çok önemli. Ben çok seviyorum orayı. Hastasıyım. Çalalım.
Tık tık tık.
İşte bu.
İyi günler.
Bu. İyi günler.
Komşuların duymasın. Perdeyi çeker misin? Her yanını salınarak, dudağın ballanarak, üst düğmeni bir çöz ama gerisini bana bırak.
Vay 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 vay.
Are you peri, are you cin? Peri misin, cin misin? Ben geldim, evde misin?